Ya vekil, her şeye vekil, tevekkül eden, tevekkül sahiplerinin işini düzeltip onlardan daha iyi temin eden anlamına gelir. Ona tevekkül eden, ona sığınanların işlerinde kendilerine yardım edendir. İdaresinde hiçbir kayda ve şarta bağlı olmayandır kardeşlerim. Vekil, vekalet verenin ihtiyaç duyduğu bütün şeyleri adına yapmaya yetkili kıldığı kimsedir. Rabbimiz vekilimizdir. Hasbunallah ve ni'mel vekil deriz ya. Bütün işlerimiz onun kudretiyle cereyan etmekte. O ne güzel vekil, ne güzel yardımcıdır. Ancak tabii tedbir almamız, ondan sonra Rabbimize vekaletimizi vermemiz gerekmekte. Önce tedbir. Tedbiri almadan takdire küsmek hocam haksızlıktır. Allah iman sahibi olan samimi kullarına karşılaştıkları her türlü durum ve şartta kendisine güvenmelerini söyler. Nitekim Allah'ın elçileri, peygamberler Allah'ı vekil edinmişler. Yalnızca onun hoşnutluğunu gözetmişler. Allah Teala buyuruyor ki kardeşlerim, onlar kendilerine insanlar, e, size karşı insanlar toplandılar. Artık onlardan korkun dedikleri halde imanları artanlar ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir diyenlerdir. Musa Aleyhisselam dedi ki, bu benimle senin aranda olan bir anlaşmadır. Bu durumda iki süreden hangisi yerine getirirsem, hangisi artık bana karşı bir haksızlık söz konusu olamaz. Allah söylediklerimize vekildir. Allah'a tevekkül et, vekil olarak Allah yeter. Başka bir ayet, Allah doğunun ve batının Rabbidir Celle Celaluhu. Ondan başka ilah yoktur. Şu halde yalnızca onu vekil tut. Ya, ya vekil. Rabbimizin Esmaül Hüsna'sından Ya Vekil esması. Bu ismi günde altmış altı defa okuyan Allahu Teala'dan her türlü yardımı görür. Yani Rabbimizden her türlü yardımı görmek için günde altmış altı defa zikredebiliriz. Esmaül Hüsna'dan Ya Vekil ismi. Bu ismi zikreden musibetlerden korunur. Rüzgar ve gök gürültüsü korkularından emin olur ve rızık kapıları açılır.
Rabbimizin isimlerinden Ya Vekil Ya Allah ismi. altmış altı defa Ya Vekil ismini zikreden kişinin rızkı artar Allah'ın izniyle. Rabbimizin Esmaül Hüsna'sından Ya Vekil ismi. Düşman üzerine zöhre saatinde altmış altı defa Ya Vekil ismini altmış altı defa kardeşim okuyarak diyor beddua edilirse o düşman hezimete uğrar. Ya Vekil Ya Allah, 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 <clears throat> Ya Vekil Ya Allah, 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 <clears throat> Ya Vekil Ya Allah, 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 <clears throat> Ya Vekil ya Allah, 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 <clears throat> Ya Vekil ya Allah, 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 Ya Vekil ya Allah.